Yorulmuş rüzgar, yılmış esip durmaktan. Bıkmış usanmış kendi gökyüzünü aramaktan. Hiç bulamayacağı uzak maviliklerin istekli fırtınası olmuş zaman zaman. Hüzün dolu kara bulutları azimle aşmış. Umut dolu kınalı ovalara alelacele kaçmış. Kah ağlamış, kah yalvarmış ese ese. Gülmenin kıyısına bir türlü varamamış. Darılmış rüzgar, kırk yıl hatrı olacakların ardından. Hep incinmiş en güvendiği bahar dallarından. Küstüğü dağların odununu da bir daha yakmamış. Hatırlar yerde kalmış. Gönüller ayrı kalmış rüzgardan. Soğuk şehirlere yel olmuş. Semalarında dolanmış. Her evin çatısını örten tozlu kiremitleri okşamış. Güneşe doğru fırtına olmuş, aya doğru kasırga. Kendi yıkılmaz çatısına bir türlü sığınamamış. Üzülmüş rüzgar, korkmuş hızla esmekten. Bir yaralı yangına har olmaktan çekinmiş. Geçtiği yollara, döktüğü yaprağa yenilmiş. Esmekten vazgeçip kuytusuna çekilmiş. O kuytunun karanlığına gizlemiş yılgın saçlarını. Orada demlemiş leylak kokan şiir acısı çaylarını. Yüreğinde kalan düşlerine veda edercesine kendi kendine esmiş, saklamış ağlayan yanlarını. Ağlamış rüzgar, ağlamış. Estiğine de ağlamış, esmediğine de ağlamış. Ağlamış.